Sevgi Çağrısı. İnsanları sevip sevdiğini de hissettirmek aklın yarısıdır. İspanya'nın küçük bir kasabasında yaşayan George adında bir adam, küçük oğlu Paco ile çok şiddetli bir şekilde tartışmıştı. Baba George, ertesi sabah kalktığında Paco'nun yatağının boş olduğunu fark etti. Paco evden kaçmıştı. Pişmanlık içinde George, ruhunun derinliklerinde oğlunun kendisi için her şeyden daha önemli olduğunu anladı. Oğlunun gönlünü almak, her şeye yeniden başlamak istiyordu. Çaresizlik içinde evlat özlemiyle yana kaynarken, kıvranırken aklına parlak bir fikir geldi ve kasabanın merkezindeki tanınmış bir mağazanın kocaman bir ilan astı. Paco, evine dön. Seni seviyorum. Yarın sabah burada buluşalım. Baba George, ertesi sabah mağazanın önüne geldiğinde çok düşündürücü bir tabloyla karşılaştı. Karşısında oğlu gibi evden kaçıp ümitle bekleşen Paco adında 7 tane çocuk duruyordu. Evet, sevgi mahrumu bu zavallı çocukların hepsi sevgi çağrısına cevap vermiş, kucağını açıp kendisini eve çağırmış olan kendi babası olmasını ummuşlardı. Sevgiden, sevgiden acılar tatlılaşır, bakırlar altın olur, sevgiden kirli ve bulanık sular duru hale gelir. Hazreti Mevlana.